Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle en sevdiğim oyun Minecraft Pocket Edition'ın birinci bölümünü başlıyoruz. Arkadaşlar oyun sizlere bölüm olarak her şeyi oyun bölüm olarak yapacağız. İsmin şu an şuradan giriyorduk galiba. Aynen, tüm dünyalar giriyorum. Yeni dünya oluşturuyorum. Bu iyice şey yok. Yani hayatta kalma olacak, yaratıcı yok olacak. Şimdi buraya ben Gaming Bulgaria sezon gibi oynasak. Tamam. Tamam. Zorluğu sakin değil, kolay yapacağım. Normal olmasın. Hatta kal diyorum ve oluşturuyorum. Böyle mi? Tabii ki şu seçtim. İlk gecede ne yapılır? Onu göstereceğim. Ve bunu böyle yapalım, devam edelim ve araziyi oluşturuyoruz arkadaşlar. Bakalım nerede doğacağız. İnşallah köy gibi yerde buluşmam. Çünkü ben kendi köyümü, kendi şehrimi veya şey diyeceğim, o kadar oynayamıyorum bilgisayarda oynadığım gibi de. Yani bir normal evler falan yaparım. Böyle. Pigler var, domuzlar var. Hani telefondan daha komik oluyor ya. Ben laptop alışık olduğum için. Şöyle. Heh, otomatik koşma var bunda. Şimdi yapmamız lazım. Ağaç toplamamız lazım. Koyun var. Bir koyun bana bir şey ihtiyacı etmiyor arkadaşlar. Bana bir 6 koyun lazım. Çünkü üçünü keseceğim. En çok 3 koyun olsun. Çünkü ben birini keseceğim. Yani burası böyle. Bunun şeyi var. Hayvanlar kendisinden oluşuyor. Yani benim yapacağım bir şey yok. Ben sadece bekleyeceğim. Şu maden gibi bir şey var burada ama ne kadar derin. Şurada kömür var. Kömür toplayabilirim. Taş toplayabilirim. Demire geçeceğim ben. İlk gece ne yapılır? Arkadaşlar ben ilk geceyi geçeyim, size göstereyim. Öncelikle ilk gece bence pocket olduğum için hızlı oynayamıyorum. Bu yüzden yavaşacık avşan avşan oynayacağım. Ne yapılır? İşte alet göstereceğim hep bunu.
Otomatik zıplamayı artacağım ya. Şimdi envanterinden gidiyoruz. Şuradan giriyorum. Tamam, önce bir craft yapalım. Koydum. Hemen çubuk. Çubukla daha fazla yapıyorum. Bir kazma yapıyorum direkt. Bire koydum. Burada başarım ama oluyor mu? Aa, demir buldum, güzel. Olmuyormuş bu da başarımlar. Hemen şöyle sesler şunu koyalım ya önce. Ben bunlardan direkt bir makas yapayım. Keşke koordinatörü açaydım ya. Ne açmadım ben onları, büyük yanlışlık yaptım. Şöyle. Şöyle lupayı açtım. Bunu bastım. Şunu koydum. Şöyle bir kömür var. Bir yerde vardı kömür. Neredeydi kömürler? Burada değil de. Ha, şurada kömür. Görmüyorum kömürü. Ha. Ben otomatik zıplamayı kapamamış mıydım? Bekleyin, kapayım geliyor. Tamam, yaptım arkadaşlar. 3 tane demir buldum mu? Bir kazma yavaş kürek yapacağım. Tamam. 3 tane demirim oldu. Şöyle. Zıplama olmuyor. Şöyle yap. Tutunuyorsun. Şuraya koyuyorsun. Şuraya koyuyorsun. Nasıl yaptım? Neyse, yapamadım ben onu.
Tam şurada dursa. Yok, benim önümde dursa daha önemli. Aynen şurası. Evet. Bakır da var. Bakır almayacağım. Boşa çıkabiliriz. Yaşayan alınmıyor maalesef. Şimdi önce bir balta yapayım. Sonra bir fırın var bende. Makas alayım. Tamam. Şimdi koyunu bulayım ve keseyim artık. Kesmeyeceğim. Kırpacağım. Koyun bana biliyorsunuz çok önemli ilk başlarda koyun. Hem yemek için diyeceğim ki ama yemekte balıklardan. Çünkü balıklar şimdilik en iyi. Mesela bayağı varsa hayvan, bazılarını kesebilirim. Bakın burada nasıl yapılıyor. Hiç unuttum ben bunu yapmasını. Lan yavrusu varmış da. Bak 40 vardı. Lan bir de dur 40 alayım ya. Şimdi yanlışlıkla vuracağım. Bak yanlışlıkla öldüreceğim hayvanı. Bir yerde dur. Bak bayağı zor.
Dur bak. Kaç verdi? 2. Bir tane daha lazım bana. Şurada bir koyun daha var. Onu keserim ben çünkü bunlar iki tane zaten. Lan yavru. Hah. Bir et daha de. Aha. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? İşte büyük sıkıntı bu sağ kovumunda. Şimdi crafting table koy şuraya. Bir şey pişirmeyeceğim. Şimdi yatak nerede? Şurada bir yatak var. Ay, yatağımı yaptım. Tamam. Yemin başlamadan biraz taş şurada odun toplayayım ya, biraz daha gece olsun. Domuz kesebilirim çünkü domuz çiftliği yapmayacağım. Aha. Belki yaparım. Şimdi ilk başta küçük bir ev yapacağım. Şöyle yattım abi. İlk geceyi geçirdim ölmeden. Şimdi evimizi bitirme şansımız var. Bloğum olmadığından böyle yapacağım. Kapıyı da şuraya koyacağım. Şöyle inekler de çıkmış.
Tamam. Bir kürek yapıyorum direkt. Normal Minecraft'a benzemiyor. Daha Minecraft'tan biraz daha zor. Orijinal Minecraft'tan. Biraz ağaç var mı? Biraz ağaç bakmam lazım. Şurada var biraz, biraz daha. İlk üç beyaz toplayacağım, yeter o bana. Tam onu da ben toplayayım geleceğim. Bunları topladım arkadaşlar. Nottan şimdi topladım. Zaten iki bot koyacağım. Şöyle geçiyorum. Şuna basınca bu arada eğiliyorsunuz. Ben şöyle yapıyorum. Hop. Aynı şekilde bu. Bunu böyle yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Şimdi bunlar yeter. Şöyle. Tamam bu olsun. Mesela buraya cam. Kapı. Bir cam. Bir cam koymayacağım. Şimdi 20, 30, 36, 40, 43, 48. Tamam. Şimdi şu, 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 şu.
Kapı var mı bende? Bakayım bir envantere. Kapı yok. Şuradan kapı yapabilirim. Kapı nerede? Şurada bir tane kapı yapabilirim. Daha şimdi. Ne zaman kapıyı şöyle koyun. Tabii ki öyle değil. Tamam. Şimdi oldu kapı. Şimdi sonra basamak çevireceğim. 6, 12, 18 taneden fazla. Fazla sayı. Yetmez bana. Daha iki tane. Tak. Tak. Şimdi biraz kum toplayacağım. Demek ki kumla gezmeyecek. Kürekle gezmeyeceğiz burada. Biraz 6 tane kum toplayacağım. Önüme biraz dekorasyon yapabilirim ben sana. Bu oluyordu şu an böyle. Tamam, bu da oldu. <laughs> Böyle oluyormuş, tamam. Şimdi bana wow lazım bir tane. Tamam. Tamam.
Yattığım yerde şunun üstüne koyabilirim. Şöyle şöyle. Ben şuna bayılıyorum yalnız. Şuraya bir tane koyuyorum. Şuraya bir tane. Ve şuraya bir tane. Bundan ne oldu o zaman? Bunu kırıyorum. Ben creeper'dan da pardon. Şuraya koyacağım o zaman. 1 2 3. Diğerine koydum. Koyun, ne yaptın ya diğer meşale? Neyse. Şöyle hafiften iki tane sandık yapacağım. Bir sandık. Bir de varil yapayım. Hadi bakalım. Hı. Gördüğüm en saçma saçma sandıklardan biri oldu bu. Oyunda bu arada 2 saat. Hı. Şöyle ben şimdi gereksiz eşyalar koyayım. Tamam. 16 tane kullandım. 1 2 1 2. Tak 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 tak. Tak. Tamamdır arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Evimizi yaptık. Camlarını yaptık. Sandıklar oldu. Fırınlarımız var. Bu videodan bu kadar. Diğer bölümde bakalım. Sizin dediğiniz şeyi yapacağım. Bu yüzden yoruma ne yapacağımı siz söyleyin. Onu yapmaya çalışacağım. Bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.